Bu video canlı yayından kesit olarak çekilmiştir. İyi seyirler.
sıfır x süreceğim diye kimseye yaklaşmıyorum.
En arkadan git, hiç kimse zaten yaklaşma, aynen öyle.
Kana işte geçtim.
Hiç.
Ka-
Aynen bir dört beş saniye mesafe. Abi Missed Start'a niye basamıyorum ben şu an?
ka- kaza yapan kişiyi geçtim. Mal bir anda arkadan vuruyordu.
Missed Start'a basamıyorum lan. Gene bug'a girdim herhalde ya.
Yok abi, o gelecek az sonra. Onlar gelince gelecek.
Garaja... Ha. Hayır hayır. Ha. Arkamda da iki kişi var.
Ben nerede sağ çekebilirim?
Bekleyeyim bunları bari. Bunlar gitsin, ben en arkadan gideceğim abi. Gerek yok.
Ben şöyle çektim, herkes geçsin benim. Heh, hepsi geçti, şimdi basıyorum. Avans vereyim dedim. Erken fren attım.
Önüne gelen net patlayacak.
Bakın dördüncü virajda şey kaza direkt.
Furkan abi dikkat et.
Oğlum herkes patlıyor. Bu ne? Arabanın arkası yok öndekinin. Batmobile'e dönmüş arabası.
Arka, öndekine dikkat et, birazcık dingil.
Son bir elli altı atıyorum he.
Şu son virajı hala ben tam çözemedim ya.
Yani sıfır x'te bitirsem ya birinci ikinci olmanın anlamı yok değil mi? Hep sıfır x'te sonuncu bile bitirsem.
sıfır x'e sonuncu bitir
Aynen.
Aynen.
yeter abi.
Zaten önünde gelen hepsi patlıyor yani net.
Aha arkamda adam vardı. Bir ya kaza atıp
Ya senin önlerde bitirmenin tek etkisi şey iRating'in. Safety rating'i etki etmiyor.
iRating önemli mi şu an bizim için?
Hayır.
Şu anlık değil.
Ne zaman önemli olacak?
A- A'ya çıktığında.
A klasta.
He tamam.
Tam beş x oldu daha ikinci turdan ya Tuna benim.
Allah abi ya.
Aptal yüzünden şey, dört x yedim ya.
Şimdi off track yapmamak için erken frenliyorum düşün.
Dikkat et abi.
Aa ne oldu lan?
Biri kaza yapmış. İlk viraja bir girdik, arkamdaydı, spin attı, rahatladım.
Abi içeri geçeceğini de söyle.
Mustang'de var ya kesin vururdu yani.
Ferrari kaç tur biliyorsunuz mu? Monza'da.
beş. Yok lan ne beşi, yedi sekiz falan.
Sana pist limitlerini bilmiyorum, haberin olsun bak.
Dün Oulton Park'ta şeydi. O yedi idi. yedi artı birdi. sekiz turda bitti. Bugün on iki tur attım da Monza kaç acaba?
on beş dakika işte.
Bir tur iki dakika sürüyor abi. yedi turdur o zaman.
sekiz tur o zaman.
sekiz tur sekiz.
Aynen yedi artı bir ile sekiz. yedinci turu bitirirken beyaz bayrak sallıyor ya. Çok hoşuma gidiyor.
Allah'ım a- araba dönmüyor ya. Dışarı doğru açılıyor açılıyor gidiyor. Daha ne kadar yavaş döneceğim buraya ben ya.
Sende hasar var abi ondan. Aşırı sarıyor ya pist.
Çok yavaşlıyor bu araba ya. Anlamadım ben. Ferrari bu kadar yavaşlamıyordu.
M dört denedim abi.
Burada mı?
Aha.
Yok, denemedim. İlk Porsche'yi aldım direkt ya. Seviyorum. Porsche Sebring de çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Tamam Fatih abi A C C oynuyordu. Abi ne sürüyorsun dedik. İlk tanıştığımızda Porsche sürüyorum dedi. Ama o çok zor nasıl sürüyorsun dedim. Sürüyorum dedi. Adam McLaren aracı bir daha uzun dönemdeki Porsche süremedi. <laughs> Sonra yine bize Porsche o döndürdü.
Oğlum McLaren'ı ilk defa bunlarla beraber bir sürdük. Lan ne biçim gidiyor araba? Tren, ray, şey gibi, rayda gibi. Akıyordu yani.
Ben A C C'de herhangi bir arabayı sevmedim.
Var A C C de keyifliydi ya.
Yo, ben hiçbir arabayı sevmedim A C C'de. Çok hiç sevmediğim bir simülasyon yani.
üç turda dokuz x yedim ya. Bir kapışalım diyoruz birileriyle, kapıştırmıyorlar ya.
Kapışmayacaksın ya.
Ya ben A'ya çıkmışım orada da kapışmayayım ya.
Özellikle Fixed'da.
Adı.
Benim de önümde kuyruk var. Hiç dalmayacağım yani, hiç şey yapmayacağım. Arkadaki yetişene kadar böyle oyalanacağım buralarda. Sıfır incident bitirmem lazım yani, şart.
Hatta bir Daytona falan girecek miyiz? yirmi dört saat.
Gireriz ya, yirmi dört değil de.
yirmi dörde de gireriz gireriz, niye girmeyelim?
Ya döndükçe daha da dışarı dönüyor araba ya.
Ama dedim şu Ferrari'den G T üçe geleyim. Bir tane main araba be- belirleyelim, hep onunla çalışayım.
Porsche.
Bir de ben de neyse A C şey, iRacing'de çizgi açık alıştım. Onu kapatmam gerekiyor.
Ben hiç ayrı iRacing'de çizgi açmadım.
Kapatman lazım onu.
Bir kez bile açmadım yani.
Ben şeylerse ben oyunu açtım ya, açık ya şu an. O yüzden açık.
Kapatman lazım ona bir an önce.
Aynen. Mesela şu an onu din en kötü.
Çizgi yavaşlatır seni.
Bu akşam böyle çizgi açık oynarım. Sonra kapatırım. Monza'nın iRacing turunu izlerim.
Ben,
Ona göre çalışırım.
ben bir sıfır yirmi düşerim buradan herhalde.
Ya Fatih abi her akş- her hafta farklı bir pist geliyor ya. Bilmiyorum ya.
Aha.
M X beş çizgileri. O yüzden ya Monza'yı biliyorum aynen.
Tamam, Monza'yı biliyorsun oğlum.
Ama yine bir iRacing şeyini izlemem lazım. Çizgiler farklı diyorsun ya.
La practice'e falan süre süre anlarsın ya, bence gerek yok.
Aynen Monza'yı aldım ya şimdi. Ay pistin dışına çıktım ilk virajda. İyi lan sıfır x'teyim hala. Görmedi oyun. Algılamadı dışına çıktığımı.
Bazen çok çıkmayınca vermiyor abi.
Çıkmamışsın o zaman.
Geri vites aldım kaçtım hemen o yüzden.
Lan ne yapıyorsun lan gerizekalı? Çekil.
Ulan çizgiyi kaçın. Oyun çizgisine bakıyordum ya. Frenliği geç yapayım dedim.
Kral sen çok yavaşlıyorsun ama ya.
Şu yarışı sıfır x'te bitireyim de.
Azen dengem bozdu ya. İlk virajda saat taştım, off track verdi.
Kafayı koydum bu akşam C olacağım.
Ben ne zaman öyle olacağım desem oldum bu arada. Sen de olursun rahat. Kafaya koyunca oluyor.
Hemen bazı şeylerden oynayamadım oyunu. Yani benim de hoşuma gitmiyor yani. Yıllık o kadar dolar verip oynamamak hani zoruma gidiyor.
Ha, peki benim yorumlarda F bir yirmi üç iRacing'den daha iyi diyenlere ne tepki vermek istersiniz?
Saçmalamasınlar.
Peki Real Racing daha iyi diyenler? Mobil oyun.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi? F bir ile karşılaştırma iRacing'i doğru bulmuyorum. Niye biliyor musun? iRacing full simülasyon.
Real Racing.
Hani full.
Abi onu bunu boş ver.
Real Racing F birden iyidir.
Adamlar Real Racing.
F birden.
F birin eski oyunları iyiydi. Al geç. Hiç kapışmayacağım, al geç.
En iyisi F bir iki bin on dokuzdu valla. Aman.
Aynen, onu ben çok oynuyordum bak. <laughs>
Ne on dokuz.
Ben çıktım yarıştan sonra sen sana de- sen devam et.
on dokuz iyiydi harbi.
Ne oldu abi?
Ana sürdürtmedi bana araba ya. on yedi x oldum, ceza yedim ya. Yarış yapayım diyorum, adamlar yaptırtmıyor ya. Kafayı yedim ya.
Tukan mı gitti?
Evet abi.
Herhalde.
Sinirlendi galiba on yedi x olunca.
Abi onun safety rating uçtu, haberin olsun.
Diskalifiye olmuş oğlum adam on yedi X almış.
Ya Tukan abi hep böyle oluyor ya. Üzülüyorum. Adam bir ton uğraş veriyor.
Kaçtı onun şey safety?
Diyorum ki.
Bakayım sekizinci tur başlayacak artık. Bir beyaz bayrak falan sallasam mı? Ya yeni yarış başlayacak şimdi Ferrari'nin. Ben yine yetişemiyorum ki. Mazda'da yetişebiliyordum.
Ona yetişemiyorsun zaten.
Mazda'da yetişebiliyorsun aslında, biliyor musun?
Bir tek Mazda'da yetişebiliyorsun ama.
Mazda'da üç ay üç dakika kala yarış bitiyor.
Tamam işte Mazda'da oluyor sadece. Şey Ferrari'de olmuyor. Mazda gireceksin arada bir tane.
Öyle Ferrari'yi kaçırıyorsun. İyice kısır döngüye giriyor.
Practice atacaksın. Time trial atacaksın.
Ferrari kas, kaçmaz ya. Araya şey M X beş sokunca Ferrari kaçıyor mu?
Kaçmaz.
Kaçıyor.
Bence.
Ben kaçırdıydım öyle.
Abi on beş geçeye girersen kaçmaz.
Bence kaçmıyor.
Ya şimdi tam da on beş dakika sonra şey başlayacak işte. M X beş başlayacak.
Tamam kırk beşine M X beşine. Ha yetişemiyor mu?
Hani şu an kırk beş M X daha yarıştayım. Daha sekizinci tur. Beyaz bayrak çıkmadı.
Ya şu oyunu eldivensiz oynuyorum. Direksiyona zarar veriyorum. Çok üzülüyorum ya.
Oğlum burada geçmek çok zor ya.
Incident var mı abi?
Buna bu arada o iki attığın R beş de alınabilir bence ya.
Heh. Abi hepsi alınır. Özellikle o iki pedal olanı var ya. Düştüm ben düştüm. Onu bir ticaretini yaparım var ya ben.
Ve bir de onun bir light'ı satacağım beş bin liraya. Yoktan geliri ne olacak anasını satayım.
Allah'a.
Bu arada o attığım Fanatic'e galiba Loaster takılıyormuş. Loaster'li pedal alıyormuşsun sadece. Fatih böyle bir şey var mı?
Şu an bir dakika. Şu an cevap veremem sana.
Tamam.
Hata yaptı, yan yana gidiyoruz da.
Sıkıntı yok abi.
Abi şu an var ya bir sarıyor beni. Le Mans'tan çok daha fazla sarıyor yani.
Sebring ben sevmiyorum ya.
Ben bayılıyorum ya buna Sebring'e vallahi bak.
Abi aşık oldum.
Burada
Çok geniş ya.
diyor aslında değil. Sadece birkaç düzlüğü geniş. Geçiş yapmak baya zor.
Abi sen hangi oyunda denedin?
Neyi, Sebring mi?
Aha.
İlk A C I R C girdiğimizde. Bakma ben şu anda yavaşım. Ben hızlı falan değilim yani. Bir mesela A C C'ye oynadığımızda şey düşüncesi vardı işte. Ya Türkiye'deki hızlı pilotlara yaklaşıyorum falan. Ama iracing'e yorum yapamıyorum kendime. Bir türlü hani. Bu kadar hızlıyım, bu kadar yavaşım diye.
Incident var ya ucundan böyle ucundan kaçırdım. Allah'ım şükürler olsun.
Ya, ben mesela şeyden korkuyorum.
Sıfır gidiyorum hala.
Endurance girdiğimizde size göre yavaş kalmaktan korkuyorum.
Abi ben yaşıyorum onu.
Kaza yapmadan sürersen sıkıntı yok.
Yok ya.
Evet.
İstersen iki saniye yavaş ol tur başına.
E zaten kaza yapmak zor ya. Ben hiç yapmam biliyorsunuz.
Oh be, sıfır x'de ilk defa yarış bitirdim he.
Hatta ben hiç kaza yapar mıyım?
Yapıyorsun ya.
Hayır.
Ama Daytona değil de Le Mans böyle Hypercar falan ya da Spa Hypercar süresi var yani.
<laughs> Le Mans, Le Mans'ta şey var, imsa var.
Değil mi?
on iki saat olacak tamam mı? Ya Hyper olacağız ya G T Car olacağız.
Hyper on üç saat çekilmez ya.
Niye? Çok hızlı diye mi?
Ay, bilmiyorum, bana Hyper öyle çok çe- uzun süre çekilecek gibi araba gelmiyor.
Sürülür aslında da.
Zamalı bayrak geldi zaten. Şuralara.
Ya hata yaptım mı affetmiyor
Evet
Evet işte.
Hyper.
evet sıkıntı.
Fren olsun, gaz olsun.
Ha, G T olacaksın ama G T'de de şey sıkıntısı var. Neydi lan o? Yol verme muhabbeti var ya.
Yo, vermene gerek yok oğlum, kendileri geçsin.
Ben Hyper'da savunuyorum.
Kaç dakika kaldı ya Tuna?
üç otuz sekiz.
İki tur daha yani.
Ya bir ya iki tur ya.
Bunlar vuruşacak şimdi.
Bakalım ne kadar verdi. Ha, gözükmüyor ya şu an. Mazda'nın on dakikası var. Ferrari'nin yirmi beş dakikası var.
Abi gir Ferrari'ye time trial at. Şimdi çıkmadan. Safety eğitim veriyor yine.
Monza'da Fanatec global bir şey var lan Monza'da. He bu şey arabalar.
Abi kesin ortalık karışacak, vuruşacağız ya.
Ben bir o
Aralarındayım şu an. üç kişi var önümde. Göt göte gidiyoruz. Bir tanesini geçtim. Bir, bir tanesi de arkamda yani.
Sonra sen offroad hiç girdin ben hiç daha giremedim. Biliyor musun? Çok heves ediyorum da giremedim bir türlü.
Rally girdim abi.
Çok keyifli gibi gözüküyor ama hiç giremedim daha.
Bayağı keyifli duruyor ya. Ben seviyorum. Rally'yi sevdim.
Ya kayıt yaptım ama bir türlü giremedim offroad'a yani.
Yol vereyim diye beklerken bir kişiyi daha geçtim yanlışlıkla.
Ne lan? Vosvos var. Vosvos yarışı var.
Ya son tura gireceğiz şimdi var ya, kesin vuruşacağız. Gelip arkadan tıkılacaklar gibi geliyor bana.
Allah yaşatmasın.
Önümdeki de spin attı. Ne oluyor oğlum?
Hı.
Bu sefer fren attım. Bildiğin fren attım yani. Çünkü yanından geçsem bana eminim dört x verecekti.
Bana bugün verdi.
Aa, Monza'nın sonucunu verdi.
Bildiğin fren attım. Arkadaki vursun yani.
Düzlükte adamın yanından geçtim, dört x verdi.
<laughs> Bana da veriyor oğlum işte. Geçen saçma sapan. Neyse
Şimdi bir
Bana M X dörtte çok
arkayla
şey diyeceğim.
veriyordu ya.
arayı açıyorum.
Bir şey diyeceğim. sıfır x diye süreceğim diye gittim ya.
Aha.
He.
sıfır on beş sıfır on beş verdi.
Alışacaksın abi, öyle öyle oluyor.
Benim benim d- dört x dediğimde de sıfır on iki vermişti.
Ya yükseldikçe düşüyor biraz.
Ha, daha iki kırktayım ya iki elli altıyım şu an.
Ya böyle hiç yirmi otuz verse anlayacağım da on beş on beş nasıl yükseleceğim ben?
Rastgele bazen öyle veriyor, bazen başka veriyor, fark etmiyor.
Öyle oluyor işte o iş.
Sana bir şey değil mi? Bak abartmıyorum, elli beş yok yok yedi x yediğim yarıştan bana şey vermiş mesela. sıfır dört vermiş yani düşün.
Abi bir de qualify atmadım.
Evet gol. Ben de mesela şu an D'yim diye mi şey gözükmüyor IMSA falan? Official'da.
Aha. İstiyorsan gözüktürebiliyorsun abi onun sağ üstü ayarları. Filtrelerden falan.
Ya yürü lan.
O Ferrari'de çok var ya. M X beş mi girsem?
Kaç dakika var Ferrari?
Ferrari mi? Şu an yirmi iki dakika var.
M X beşe kaç dakika?
dokuz
He, yetişmez.
değil altı altı.
O da yetişmez.
Aynen yirmi üçte başlıyor. Diğeri on beşte başlıyor. Aa, Nürnberg varmış Nürnberg. dört saat diyor ya.
O bayağı Haziran'da mı ne o ya?
Yo şey üç üç day diyor. üç gün sonraymış.
He, o zaman bu hafta o.
Aynen. Endurance Championship diyor. D class girebiliyor diyor.
Hı hı.
Multiclass. Takımlı.
İşte bu, işte bu. Hay lan, hay lan.
Ama galiba Ferrari ya da şey yok. Ha, Ferrari yok galiba arabaların içinde aynen.
İşte bu.
Porsche var. B M W var. Lamborghini, Mercedes.
Son tur son viraj adam geçtim abi.
Yine Porsche var. Ha Ferrari varmış. Pist alsak bu arada girebiliriz. Ama saat onda diyor. Çok erken. Sabah onda ne demek?